Merhabalar.
Olacak değil mi?
<laughs> Neyse.
Evet. Araç bu değil mi? Evet. Rengine bayıldım.
Anlatamam şimdi. Merhabalar dostlar.
96'lardan beri böyle orijinali sarıydı ama sarı çok kötüydü.
Araba partisi zamanı.
Yaklaşık 2000 pound harcayıp kırmızıya boyattım.
Bu arada dostlar, nasılsınız?
Çamurluklarda pas yok. Gövdenin herhangi bir yerinde de pas yok.
İyi misiniz?
Oldukça iyi.
İyi olmayanlara selam vermiyormuşum.
İnceleyebilirsin. Passız GTR6 diye bir şey yoktur. Yoktur gerçekten.
Neyse.
Sen ciddi misin?
Bugün sizlere hızlı konuşma taktiğimi anlatacağım.
Evet. Yalan söylüyorsun. Doğru, evet.
Çok zor olacak.
Arabamı satın alacağım yani.
Hatta yabancı konuşayım mı?
Doğru, evet, pas yok.
What?
Evet, kontrol edebilirsin Mike.
What is name?
Burada kaputun ucunda hiç pas yok.
My name is Şidva.
Bak. Yeni gibi.
Oh yeah!
Değiştirdin mi? Hayır, fabrikadan çıkan orijinal.
What is name?
Vay canına. Muhteşem.
My name is Car.
Bagajın içine de bir bakalım. Kaportaya bak.
Car is name.
Şunu söylemeliyim ki sağlam, değil mi?
Yes, it is.
Harika. Evet. Çok etkilendim. Pekala, aracın kötü tarafı bu pelte olmalı.
No, no, no.
Evet Mike, eğer aracı satmasaydım bunu değiştirirdim.
Yes. Oh yes, yeah.
Çünkü sararmaya başladı, kötü görünüyor.
İnanılmaz bir şarkım var ama saçmaladım birazcık.
Aracın görünümünü bozuyor.
Yani İngilizcesiz.
Pekala, içine oturabilir miyim?
Eskiden şöyle bir şarkı yapmıştım İngilizce bilmediğim için ama çok değişikti sanki İngilizce.
Tabii. Her şey çalışıyor mu? Her şey çalışıyor, evet. Çalıştırabilir miyim?
Bakın izleyin.
Elbette.
Şu anda yani o şarkıyı dinleyin diyorum.
Sesi harika. Evet.
Hadi.
Tamam, bir de kaputun altına bakalım.
Ya da izleyin.
Evet, güzel ve temiz. Ön taraf oldukça orijinal.
Şimdi bakın. O şarkı inanılmazdı.
Hiçbir şey yaptın mı? Hiçbir şey yapmadım.
Tekrar söyleyeyim mi sizlere o şarkıyı?
Peki bu motor kar benzinli kurşunsuzla mı çalışıyor?
Şarkıyı söyleyeceğim şimdi. 3, 2, 1.
Eksi yönleri mi?
İşte şarkımı sizlere sundum.
Maalesef bir iki tane var ve o da koku.
Ve şimdi sıra hızlı konuşma taktiğim var.
Burada kesinlikle benzin kokusu var ve artık başımı ağrıtmaya başladı.
Herkes çıldıracak bu hızlı konuşmaya.
Diğer bir deyişle eğer yağmur yağsaydı bu çanta beni koruyamazdı.
Sonra bitiriyorum zaten, daha yer kalmadı.
Kapatsaydım bile buraya kadar ıslanırdım.
3.0 doldu. 3.0. Yani 3 saniye falan oldu.
Gelelim koltuklara.
Hayır, 100 saniye olmuş.
Bu görünüyor düzgün değil ama koltuklar da hiç konforlu değil.
Neyse, sizler 48 saat boyunca bunu izleyebilirsiniz.
Koltukların büyük kısmı kaybolmuş gibi ve çok rahatsız.
48 saat boyunca hızlılık. Ha, ne yapıyorsun dostum, iyi misin?
Ve bir soru.
Haydi oyna dostum.
Ben aracı istiyor muyum?
Haydi haydi benimle oynasana.
Bu aracın beni çeken bir yanı var.
Haydi göbek atsana dostum. Haydi harikasın dostum. Her zamanki gibisin.
Aslında tamamen turistli bir gövdeye sahip olması beni
Haydi dostum. Haydi haydi oyna oyna. Haydi göbek haydi haydi, haydi dostum. Haydi haydi haydi. Haydi araba sür. Haydi dostum. Haydi, haydi araba sür. Haydi haydi haydi. Araba sürmezsen uçarsın.
8500 pound istiyor. Bu çok fazla.
Haydi dostum. Haydi haydi haydi.
Bu araca değer.